Herkese merhaba. <laughs> Türkçe bir video ile sizlerleyim. Şu an bir süpermarketteyim. Oonoya ismi. Normal Japonya'da çok yaygın olan bir yer değil. Belki sadece buradadır, emin değilim. Organik bir süpermarket. Normal süpermarketlerden biraz bir tık daha pahalı. Ama gerçekten çok lezzetli. Hani çok taze ürünleri var. Hani ben de daha önce süpermarket videosu falan <laughs> çekmemiştim. Genellikle YouTube'da bir sürü var ama belki ilginç bir şey bulurum. Adam da bana çıktı baktı. <laughs> Bulurum diye bir video çekeyim dedim. Ekrana TL karşılığını yazarım diye düşünüyorum. Tamam, size içeriği göstereyim. Bir elma 158 yen. O yüzden çoğunlukla yiyemiyorum pahalı diye. Çilek var. 398 yen. Şöyle. Japonya'da meyve mevcut ama pahalı. Çok uygun fiyatlı değil. Yurt dışından geliyor çoğu meyveler. Mesela bu Amerika'dan geliyormuş. Kilosu 98 yen diyor. 402 yen. Şöyle yeşil ve mor üzüm. Kivi falan var. Genellikle ben muz yiyorum çünkü en ucuzu bu. Ama bu market çok da ucuz olmadı. Genellikle 100 yene bulunabiliyor muz ama burada 138 yen ya da 200 yen gibi. Domates. Domatessiz hayat olmaz. Burada birazcık daha ne denir? Pahalı değil yani. Ben buradan alıyorum. Mesela 200 yene domates var şöyle. Kahvaltılık. Şöyle organik olanlar. Yeşillikler var. Mesela cucumber. Türkçesini unuttum şu an. <laughs> Ha, şöyle bezelye var. Bezelye fasulye var. 200 yen. Ispanak 100 yen mesela, gayet uygun. Hatta alayım bir tane. Şöyle. Mesela soğan 238 yen. Bu biraz pahalı. İçinde kaç tane var acaba? 4 tane var. Şöyle havuç var. 100 yen. Gayet uygun aslında. Patates. Jagaimo. Bu da Japonya patatesler böyle küçük oluyor böyle. Türkiye'den var mı bunlar bilmiyorum ama. Mitsuba mesela. 138 yen. Şöyle negi var. 239 yen.
Naganegi var. Ne bu, pırasa mı oluyordu? Bilmiyorum. Ekrana yazacağım. Sonra şöyle moyashi var. Bean sprout diye geçiyor İngilizce'de ama Türkçe'de bilmiyorum. 48 yen. Ya bunu genellikle nabeye, hot pot'un içine falan koyabiliyorsunuz. Gayet güzel. Böyle et reyonu. Şöyle şabu şabu için ince et. 780 yen. Şöyle bir sürü bayağı büyük olan var. 1659 yen. Burası ama sanırım yok, bu pork mesela 500 yen. Genellikle domuz eti daha ucuz Japonya'da tabii ki inek etine göre. Böyle kıyma oluyor ama genellikle inek ve domuz eti birlikte oluyor, o yüzden alamıyorum ama sadece inek eti olandan da var. Ama genellikle bulamıyorum çoğu marketlerde. Büyük marketlerde oluyor ama. Ben de tavuk yapacağım bugün. Mesela tavuk şöyle 344 yen. Şöyle küçük küçük olanlar var. 518 yen. Bu süpermarkette ait markanın etleri var. 480 yen et. Şöyle. Bu ne acaba? Tori muneniku. Göğüs eti. Ama niye böyle küçük küçük kesilmiş herhalde. Daha önce hiç almamıştım bundan. Bayağı çok. Kaç kilo acaba? 169 kilo mu? Yok, 405 grammış pardon. Japonya'da ham çok yeniliyor. Sabahları kahvaltıda falan. 418 yen. Ya da sosis var. Genelde sabah kahvaltıda yiyorlar. Bu da 400 yen, 300 yen fiyatı var. Hamburger falan var. Bu da 468 yen. Sadece Japon marketlerinde böyle güzel sashimi görebilirsiniz. Şöyle sashimi set. Oo, bayağı pahalı. 1280 yen. Ama güzele benziyor. Şu 800 yen. Tuna var, salmon var. Somon. Bu da 600 yen. Bunları bazen alıyorum. Ya da Taysu alıyor. Akşam yemek için çok güzel oluyor. Gayet çok taze duruyorlar. Renkleri ne kadar böyle canlı canlı. Diğer süpermarketlerde genellikle bu kadar güzel gözükmüyorlar. Şu squid galiba. Yani fiyatları da çok pahalı değil. 500 yen, 600 yen gibi.
Şöyle somon alabilirsiniz. 520 yen, 600 yen gibi. Ahtapot <laughs> alabilirsiniz. 800 yen, 700 yen. Daha önce hiç yemedim aslında, bilmiyorum yani. Genellikle şunlardan alınıyor. Şöyle ikili olanlar. 500 yen falan. Sabah yemek için ya da akşam yemek için. Genellikle sabah balık yiyorlar ama ben akşam da yediğim için o yüzden. Böyle kurutulmuş balıklar var. Sanırım bunları birayla birlikte yiyor insanlar. Atıştırma gibi. 500 yen. Böyle deniz yosunları var, seaweed. Pilavla birlikte yiyorsunuz. 500 yen. Daha ucuza kaldı da var aslında. 200 yen, 300 yen. Bu Kore'den büyük ihtimal. Koreliler yiyor. Evet, Kore diyor zaten. Ama tadı çok güzel. Atıştırmalık olarak da yiyebilirsiniz aslında. Bir de miso var. Miso çorbasını yapmak için vesaire ya da misolu tavuk ya da somon falan yapmak için şöyle tüp tüp miso satılıyor. 500 yen gibi. Onun dışında soya sosu var. Shoyu. Genellikle benim kullandığım şu Kikkoman. 238 yen olan. Ya da şu 228, şu küçük olan. Ama bir sürü çeşit yani şey var, soya sosu ya da şu. Şu güzel aslında. 218 yen. Ya da Japonya'da Japon yemekleri yapmak için kullanılan osu, vinegar falan var. Vinegar neydi acaba? Şöyle yağ fiyatlarını göstereyim. Şöyle yağ 400 yen ya da mesela zeytinyağı kullanmak istiyorsanız 1200 yen. Burası biraz pahalı. 500 yen. Şunlardan alınabiliyor. 500 yen. Şu Bosco 498 yen. Genellikle onlardan alıyorum. Japon çıtır çıtır tavuğu yapmak için şunlardan kullanabilirsiniz. Karaage yapmak için. Şöyle un falan var. 268 yen ya da 200 yen. Pilav fiyatlarını göstereyim. Ben genellikle şu 2 kilogramlık alıyorum. 1000 yen. 10 dolar yani. Yani 2 hafta ya da 3 hafta yetiyor bana. Ya da böyle 5 kiloluklar var. 300, 3000 yen falan. Taşıması zor. Bisikletle alınca bile ve başka alışveriş yapınca 5 kilo zor olduğu için ben genellikle 2 kilo alıyorum ve gayet uygun fiyatı. Burada çok küçük bir bölüm var ama Japonya'daki hazır noodle'lar. Şu mesela en ünlü olan cup noodle. Şöyle Nissin'den. Bu da 138 yen. Tadı çok güzel. Ama yani çok kalorili. Çok sağlıklı değil. Her gün yemek iyi değil. Şöyle yakisoba gibi olan var. 118 yen.
Şöyle benim genellikle yediğim var. Şu kitsune udon var. Udon daha kalın olan noodle ve üstüne şöyle kızarmış tofu var. 118 yen. Ya da <laughs> Kore'nin acılı noodle var. Shin Ramyun diye geçiyor. 138 yen. Ya da şöyle paket olarak alabilirsiniz. İçinde 5 tane falan oluyor. O da 358 yen. Ya da şöyle. Tatları güzel. Annem seviyor ben. Aa, Ichiran var. Dur şundan anneme alayım. Bir dakika. Annemin sevdiği o değilmiş. Burada yok galiba. Tavuklu olanı seviyor. Japonya'da Japon körisi çok meşhur. Şöyle bunlar aslında şu golden curry gayet güzel. 238 yen ya da küçük olanları var. 150 yen falan. Şöyle küp küp curry malzemesi mi diyeyim? İçine ne denir? İstediğiniz curry malzemesini koyuyorsunuz. Patates, havuç, et. Ondan sonra hani biraz kızartıyorsunuz. Sonra bu curry küplerini koyuyorsunuz. Böyle curry oluyor. Aslında eve götürmem lazım. Birkaç tane alayım Türkiye'ye geri döndüğümde. Japonya'daki yeşil çaylar da şöyle. 138 yene var. 8'li ya da böyle direkt yaprağını da alabiliyorsunuz. Kendiniz evde yapmak istiyorsanız. Yaprak diyormuşum, toz hali yani. Ben öyle çok yeşil çay sevmediğim için genellikle hani arkadaşlarım, aileme bundan alıyorum. Şöyle Oi Ocha yeşil çay 288 yen. En güzeli bu benim denediklerim arasında. Ama çok çay gurmesi değilim, o yüzden <laughs> bir şey diyemeyeceğim. Kendi rameninizi yapmak istiyorsanız noodle'ları alabilirsiniz böyle ucuza. 200 yen. Ya spagetti gibi böyle şey yapmanız lazım. Pişirmeniz lazım. Sonra sosunu mu siz hazırlıyorsunuz? Sosunu derken suyunu mu desem, ne desem? Broth. Kendiniz hazırlamanız lazım. Şöyle. Ha, bu 200 yen bu arada. Yapılır aslında. Ama ben çok anlamadığım için rameni dışarı... Ha, bir dakika. Supu. Ha yo, sosu içindeymiş galiba. Ha, güzelmiş. Tamam, sosu içinde olanlar daha mantıklı. Hiroshima ramen. Hiroshima'da yemiştim aslında. Güzel, güzele benziyor. Ha, Suputsuki şurada yazıyor. Bir kişilikmiş ve soup içindeymiş. Bu da. Lemon salt ramen. Ne ilginç. 238 yen. Japonya'da şöyle konyakı yiyorlar. Tadı pek yok. Ne için yenildiğini ben de pek anlamış değilim. Pek yemiyorum ama tofu Japonya'da çok büyük. Miso çorbasının içinde var ya da yani Kore yemeklerinde de kullanılıyor. Şöyle tofu genellikle ucuz, 100 yen falan oluyor. Ya da udon'da kullanılıyor. Gayet güzel ve sağlıklı.
Genellikle <laughs> her yabancının sevmediği natto. Şöyle aslında şunun içinde gözükebilir. Şöyle göstereyim. Evet, gözüküyor biraz sanki. Böyle yakınlaştırayım. Şöyle. Bunu karıştırıyorsunuz. Fermented soybeans. Fasulye mi oluyor acaba? Fermente edilmiş fasulye. Ve mayonez falan koyabiliyorsunuz. Şöyle soya sosu falan. Tadı çok güzel. Bence. Ama genellikle kokusunu sevmiyor yabancılar. Ama gayet sağlıklı sabah falan yemek için ya da yemeğiniz yoksa pilavla birlikte yemek için falan. 100 yen gayet uygun. Şöyle daha büyük olan 88 yen. Tek başına yaşayanlar için şöyle çok böyle çoklu ramen var. Soup'u da içinde. Genellikle arkadaşlar bundan yiyor. Tek başınıza yaşıyorsanız ve açsanız gayet mantıklı. Değişik değişik misolu var. Soy soslu var. Ya da az önce gösterdiğim gibi kendin alabilirsiniz. Mesela bu soba. Ya da udon alabilirsiniz şöyle. Evde yapabilirsiniz. Paranız yoksa yani aç kalmazsınız bence Japonya'da. Bu da 118 yenmiş. Soba 400 yen ya da şu ucuzu var. 158 yen. Şu hazır paketler de genellikle <laughs> 400 yen gibi bir şey. Japonya'da peynirler çok lezzetli değil bence. Daha çok krem peynir gibi. Ama hani yabancı marketlerde ya da böyle organik yerlerde peynir bulunuyor ama biraz pahalı. Ama yani beyaz peynir falan görmedim. Türk markete gitmeniz gerekiyor ya da halal markete. Ben genellikle şöyle çoktan kesilmiş peynirleri yiyorum sabah. Tosta falan koyuyorum mesela şöyle. Öyle gideriyorum peynir iştahımı. <laughs> Japonya'da çok fazla çeşit içecek var. Yani su 100 yen falan. Pocari Sweat denilen bir şey var. Bu spor içeceği. Çok terledikten sonra iyonlarınızı yeniliyor mesela. Güzel. Mitsuya cider var. Soda. Kola var. Calpis soda var. Bu Japonya'nın sodası. Bayağı tatlı böyle. Renginden korkmayın. Tadı güzel. Tabii böyle çaylar var. 800 yen, 158 yen. Fanta 108, CC Lemon, limonata gibi. Hani her mevsime göre böyle yeni şeyler çıkarıyorlar. Yeni içkiler. Lemon tea. Japonlar şunu çok seviyor. Milk tea. Ben hiç sevmem. Çok tatlı. Ama yani tadı güzel onlara göre. Ya da şöyle küçük kahveler var böyle, işçiler sabah bunları içiyor enerji boost almak için.
Japonya'da yoğurt genellikle şu 138 yen ya da 100 yene var. Megumi gayet güzel. Ama böyle Bulgarya denilen bir yoğurt var. Bulgaristan'ın yoğurdu. O çok güzel. Ben onu yiyorum genellikle ama burada yok galiba. Ya da şu Kaspi Umi ya da şu Kaspi Umi. Caspian Sea anlamına geliyor galiba. Aa, buradaymış Bulgarya, tamam buradaymış. Bulgaristan'ın. Bizim yoğurdumuza en çok benzeyen yoğurt diye düşünüyorum uygun fiyatlı olarak. Şöyle hazır yemek kültürü çok büyük. Mesela az önce sashimi göstermiştim. Bu sushi 400 yen. Çok güzel gözüküyor. 1000 yen. Aa, ne kadar pahalıymış. Ve şöyle 400 yen. Şöyle. Değişik değişik şeyler bunlar. Şöyle soba yiyebilirsiniz. 100 yen. Ya da bunlar ne denir? Side dish. Türkçe ne denir? Yan yemek. Yok, öyle bir şey yok. <laughs> Ya bu da yemekten yanda yeniyor değil mi? Side dish. Kenardaki yemek. <laughs> Türkçe pert, sorry. Aa, şöyle bentolar var. Çoktan hazır. Bunları yemek, yani ben ilk geldiğimde bunlardan yedim. 600 yen. İçinde her şey var. Et var. 3 çeşit pilav var. Balık var, tavuk var, sebze var. Ve tatlı var galiba. That's nice. Pilav alabilirsiniz üşeniyorsanız. Bu ne? Tartar soslu tavuk eti yemeği, altında pilav var. Şöyle hazır yemekler var. Çoktan pişmiş tavuklar var. Şöyle tempura var. Böyle. Son olarak Japon atıştırmalarını göstereyim. Atıştırmalarını, atıştırmak mı denir? Atıştırmalarını. Şöyle cookie'ler var. 200 yen. Kadayıflar. Şu Meiji çikolatası en ünlü. 100 yen. Çalışanlar bana bakıyor. Animelerde genellikle oluyor cookie. Çubuk çikolata gibi Türkiye'de de var. 140 yen. Şu Toppo çok güzel. Cips var. 128 yen. Pizza tadında. İlginç. Şöyle rice cracker'lar var. Tatları güzel. 158 yenmiş. Şöyle Japonya'da sadece bulunabilecek şeyler. Doraemon karakterlerinden çikolata. Şöyle Anpanman. Çocuk çikolatalar. 100 yen bunlar.
Aa, şu çok güzel. Arı çikolata. Çilekli çikolata. 128 yen. Annemle babamın favorisi. Bademli mi deniyor? 200 yen çikolata içinde var. Şunlar da ünlü. Kinoko no Yama. Ve Takenoko no Yama. Takenoko no Hoshi. 200 yen. Aa, Chocopie. Tek aşkım olabilir. Çikolatalı kek gibi. Neydi bu Türkiye'de? Halley mi? Aynen, Halley'e benziyor. Çok iyi. 238 yen. <laughs> Dondurma şeklinde çikolata. Only in Japan. Dondurmaları göstermeyi unutmuşum. Şöyle matchalı dondurma. Genellikle dondurmalar 100 yen süpermarketlerde. Vanilyalı yoğurt, matchalı yoğurt, limonlu yoğurt. Şöyle pino denilen şey var. Küçük, elinizle yiyorsunuz. Çikolatalı, içi vanilyalı. Red bean, aman tanrım. Şu Yukimi Daifuku çok popüler. Mochi denilen denir. Mochi gibi bir şey. Bu karamelli. Şu da çok ünlü. Jumbo. Ama Algida gibi şeyler yok çok. Şöyle çoklu da alabiliyorsunuz. Yukimi Daifuku normal hali şöyle. Çok bir şey almadım ama tam olarak 1000 yene denk geldi. 10 dolar gibi bir şey denk geldi. Et aldım. Yoğurt aldım. Ne bu? Mushroom. <laughs> Mushroom aldım. Ispanak aldım ve köri sosu aldım. 10 dolar çıktı şöyle.